Günaydın. Gel. E, Lemurlar Madagaskar bölgesinde yaşayan canlılardır. E, genelde ağaç üstlerinde yaşarlar. E, onun dışında e, sebze ve meyve ağırlıklı beslenirler. Buradaki beslenme programları da sabah, öğle, akşam şeklinde. Sabah akşam genelde sebze ve meyve yiyorlar. Öğlen ise zenginleştirme tarzında e, bal, çerez, buzlu meyve, mısır gibi e, değişken şeyler veriyoruz öğle yemeklerinde. E, zenginleştirmeyi hem karnını doyuracağı hem de yeme ulaşmak için çaba harcayacağı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Örneğin delikli topların içine e, yiyecekleri yerleştirip e, barınaklarına asıyoruz. Onlar hem e, topun içinden yemeği almak için uğraşıyorlar hem de aldıktan sonra karınlarını doyuruyorlar. E, onlar için de bir aktivite oluyor. Ağaçların kesilmesiyle birlikte lemurların yaşam alanları da tehlikeye girmiştir. Evet, soyları tehlike altında. Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi'nde ise on altı tane halka kuyruklu lemur, üç tane kızıl yakalı lemur, iki tane de siyah beyaz lemurumuz bulunmaktadır. Burada lemurların çiftleşmesi için bol yiyecekleri olması gerekiyor. Burada yemek imkanları olduğu için ve rahatları da yerinde olduğu için evet, çiftleşme çok sayıda gerçekleşiyor. Ziyaretçilerin ilgisi genellikle yoğun oluyor. Özellikle öğle saatlerinde yaptığımız zenginleştirmelerde e, lemurlar daha canlı şekilde hareket ettikleri için ziyaretçilerin de çok ilgisini çekiyor bu. E, severek izliyorlar.
Evet, bazıları e, bana alıştıkları için kafese girer girmez üstüme atlıyorlar, sarılıyorlar bana. Elimle besliyorum. Öyle alıştıkları için yanıma geliyorlar. Ee, Ben onları seviyorum, onlar da beni. Lemurlar yavrularını da, yavrularını sırtlarında taşıyarak geziyorlar ki e, şimdi beslerken bir iki tane yavrusu olan lemur vardı, görmüşsünüzdür. Hep annelerinin sırtlarından hiç inmiyorlar.